Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizi bundan tam 25 yıl önceye, 2000 yılına götürüyorum. Kırmızı kravatını taktı, kod adını aldı, hedefini belirledi ve işte Ajan 47'nin doğuşuna hoş geldiniz. Dostlar, başlamadan önce hatırlama amaçlı Ajan 47'nin konusunu birazcık özet geçmek istiyorum. Ajan 47 dünyanın en tehlikeli suçlularının DNA'larını birleştirerek oluşturulan bir klon insan. Yani laboratuvar ortamında klonlanan birisi. Romanya'da 5 Eylül 1964 tarihinde yeraltı bir klonlama laboratuvarında Doktor Wolfgang tarafından süper kiralık katiller operasyonunda yaratılmıştır. Operasyonun amacı bu DNA'larla bir ordu kurmaktı. Diğer klonlarıyla beraber laboratuvarda büyüyen Ajan 47 henüz 6 yaşındayken profesörleri yetenekleriyle hayretler içine düşürmüş, hem fiziksel hem de psikolojik olarak onları şaşırtmıştı. Sosyal açıdan çok sessizdi ve her zaman etrafındaki kişilere dikkat ederdi. Ancak hızlılığı ve soğukkanlılığı ilk olarak 1984'te görülmüştür. Bu dönemde bir doktora muayene amacıyla gönderilen Ajan 47, bulabildiği bir iğneyi doktora defalarca batırmıştır. Ağır yaralanan doktor bulunduktan sonra Ajan 47'nin kendisi için çok hızlı ve çok güçlü olduğunu belirtmiştir. Olaydan sonra sorunsuz bir şekilde hücresine geri gönderilen Ajan 47 kaçmayı başarır. Bunu yapmasının sebebi bazı kesimlerin ona fazla yaklaşmasından dolayıydı. Yıllar sonra laboratuvar ortamına geri dönen Ajan 47, klon yapımı ile ilgili dosyaları ele geçirmek için yaratıcısını ve diğer klonlarını öldürür. Evet, ilk serinin konusu da tam bunu içeriyor arkadaşlar. Şimdi laboratuvarda tekrar, yani namı diğer tımarhanede uyanıyoruz ve Uluslararası Kontrat Ajansı diye bir kuruluş bize yardım ediyor. Oradan kaçmamızı sağlıyor ve görevlerimizi vermeye başlıyor. Hazırsanız başlayabiliriz arkadaşlar.
Wake up. Wake up, my friend. It's the dawn of a new day, and you have things to do. I will guide and teach you, and you will learn by doing. Always remember, I am not only your guide and mentor. Think of me as the person you trust the most. The skills you learn today will not only be useful, but vital for performing the tasks I have chosen for you.
Ve bir efsanenin doğuşu. Hey be. Bu oyun çıktığında arkadaşlar ben 6 yaşındaydım.
You see, you have been carefully selected. You are very special. You are learning fast, my friend.
Yani bu oyun sadece benden 6 yaş.
I knew you would. Now, go and find some clothes to...
Şu grafiklere bakar mısın?
Excellent. It's time to move on, my friend.
Ayakkabılara bak.
Go to the door and let us proceed with the next lesson.
Tımarhanemizde uyandık. Şu anda konuşan adam Uluslararası Kontrat Ajansı'nın sanırım başındaki kişi.
You are doing very well. Next task is to enter the next room.
Biz de zaten Hitman'ın diğer oyunlarında Diana Burnwood'du yanlış hatırlamıyorsam ismini.
Good. As you can see, things are... See? That wasn't so hard, was it? You are doing just fine, my friend.
Burnwood da olabilir.
Now continue the next exercise.
Yanlış telaffuz ediyorsam kusura bakmayın. Görevlerimizi sürekli ondan alıyoruz. Hatta yanlış da hatırlamıyorsam ileriki serilerin birinde Absolution diye büyük ihtimal Diana ile de bir anlaşmazlığımız oluyor.
Excellent.
Onu da öldürüyoruz diye hatırlıyorum.
Good.
Neyse oyunumuza dönelim.
You are doing just fine. Now take the elevator and let's continue to the next lesson.
Ajan 47 klonlanmış bir süper katillerin DNA'ları birleştirilerek klonlanmış bir insan olduğu için şu kafasının arkasında gördüğünüz barkod var arkadaşlar. Oyun eski, bayağı eski olduğu için okunmuyor ama o barkodun seri 8-10 haneli seri nosunun son iki rakamı 47 olduğu için 47 numaralı ajan. Bizden başka klonlarımız da var.
You are an excellent pupil, my very best so far.
Hikayenin başı bu şekilde.
But then again, I knew you would be.
Burada bıçaklar varmış.
We are now moving on to very good.
Bunları alalım.
The Pentagon Oyabun knife. Excellent choice for close man-to-man combat.
O boğma telimiz.
Piano wire. The choice of a real pro.
O zaman hemen şunu bir boğalım.
Not bad. You will soon get the hang of this.
Bir de kerleyelim şuna bakalım. Şöyle. Tak. Aa, olmadı.
Not bad. You will soon get the hang of this.
Niye başaramadık abi?
Now try a Excellent.
Heh.
You are an excellent pupil.
A very fine choice.
O Desert Eagle.
Good. Now for some target and reloading practice. Step over to the shooting range.
Şimdi bizim tımarhaneden kaçmamız lazım. Aa, Beretta galiba, evet.
Good. A fine semi-automatic 9mm pistol. This model is used by military. Now let's try it out, shall we? And be wary of the recoil. Needless to say, this is not a toy.
Burası poligon. Yani o günün şartları için gerçekten güzel oyundu arkadaşlar. Ben bunu oynarken gerçekten çocuktum yani.
You are an excellent specimen. Excellent. A very persuasive item.
O kadar güzel geliyordu ki şu grafikler.
Now find your way through this city.
Yani o duyguyu anlatamam size.
Red is for bad guys.
Bugün belki komik görünüyor olabilir ama bu oyun benim için bir efsaneydi. Bilgisayara ilk ısındığım zamanlarda bunu oynardım daha çocukken. Silahlarımız şu an MP5 mesela, şu dursun bakalım. Evet, başka yok. Var mı kimse? Maviyi vurduk. Neyse, buraları sanırım yapmak zorunda değilim ama diye hatırlıyorum. Bakalım asansörü çağırabileceğiz mi? Evet. Güzel. Şimdi bu şehirde yolunu bulmaya bak. Unutma, kırmızılar kötü adam diyor altyazıda. Okunuyordur umarım.
Congratulations! Only the best of the best reach this level. All previous levels will seem crude and base. You have picked a classic and long-time favorite for warring factions around the world.
Oo, keleş.
This affordable pump action shotgun is a surefire hit within 50 meters.
Aa, evet hatırladım.
If you prefer adjustable open sights, the Monte Carlo stock promotes fast sight alignment.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Yani <laughs> şimdiki oyunlara göre yine de daha mantıklı değil mi sizce de? Yani şimdi bir yeni oyunlarda hani bir silah alıyorsun. Büyük, atıyorum uzun namlulu. Onu sırtına takıyor. Bir tane daha alıyorsun, onu da çantaya atıyor. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Yani böyle bir taşıma kapasitesi yok. Hiç gerçekçi değil aslında ama işte. Bak o yıllarda yapılan oyun bile bence daha gerçekçi.
The R93 Tactical covers a wide range of applications owing to its Accuracy over long distances.
Birini alınca öbürünü atıyor mesela. Basit bir detay ama
The fast, simple handling is in this case an indispensable safety and security factor.
nefes tutma yok mu? <laughs> Nerede nefes tutma? Adamlar asansör bile yapmış. 2000'den 2025'e 25 sene. Ha, ayakkabılarımız çok hoş, çok güzel. Aa, anam dayı. Silah alalım.
Weapon! Weapon! Watch out!
Silahı şöyle kılıfa. Hadi gidelim. Ama şunu çekelim. Tutabiliyorduk değil mi bunda da? Evet. He, anladım. Koşunca bunu da bırakıyordu. Doğru. Şöyle geri geri gitmemiz gerekecek galiba. Aynen. Tamam bırak lan dayıyı. Heh. O nasıl bir tip lan? Botoks mu yaptırdın dayı? <laughs> Abi bu da <laughs> ama yani 25 sene için gayet normal yani. Çok garip gibi, evet. Yani adam şöyle bakalım şöyle. Yani 20 metrekarelik alanda iki kişi çalıştığı iş arkadaşını, mesai arkadaşını tanımadı adam. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tanımazsa ne yaparız? Biz de hesabını sorarız. Şöyle. Dayı kusura bakma. Buradan çıkmam gerek. Hakkını helal et. Burası çıkış. O zaman şöyle kendimize bir çeki düzen verelim. Takım elbisemizi alalım. Böyle tımarhanelik hasta gibi çıkmayalım dışarıya. Baksana abi, kravatı bile uçuşuyor adamın yani. Şuraya bakar mısınız ya? Yani IO Interactive'di galiba bunu yapan şirket. Gerçekten güzel iş yapmış o yıl için. Yok da böyle bir oyun yoktu yani ben. Yani bir elin beş parmağını geçmezdi, öyle söyleyeyim. Evet, bir efsanenin doğuşu, tımarhaneden kaçış, laboratuvar, tımarhane artık her neyse.
Hong Kong, bir yıl sonra.
Ah, so this is Hong Kong. People talk of it as an interesting place, filled with mystery, laughs, and excitement, they say.
Burası Hong Kong. İnsanlar Hong Kong hakkında ilginç şeyler olduğunu söylüyor.
Not really my scene.
Hong Kong'a hoş geldin. Bu dosyada görevin hakkında bilgiler alabileceğin, silahların listesi, kullanabileceğin özel aletler ve ajansın verebildiği bilgileri bulacaksın. Bu ilk görev için sana avans olarak 13.000 dolar vereceğim. Akıllı harca. Görevde istenmeyen kişileri öldürdüğün takdirde cesetler için bir temizleyici göndereceğimizi ve masrafları hesabından çıkaracağımızı da unutma. Hong Kong'daki görevin oldukça karışık. Temel hedefin Lee Hong adındaki çete lideri olacak. Oldukça sıkı korunuyor. Onu yok etmeyi başarsan bile Hong Kong'dan sağ çıkma şansın çok az. Ajans, Lee Hong'un konağı dışında etkisini kaybetmesini sağlayacak bir plan yaptı. Görevini bitirdiğinde seni almak için geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, Diana Burnwood ablamızdan ilk kontratımız elimize ulaştı. Kaçışımızı gerçekleştirdik. Görevimiz Kızıl Ejderha vurucusunu öldürüp buluşma noktasına geri dönmek. 13.000 dolar para verecekler. Hedefimizin bilgileri. Evet, burada item seçme. Boğma telini ben standart ücretsiz diye hatırlıyordum ama 110 dolarmış. İlginç. Unutmuşum, seneler oldu. Buna gerek yok. Hedefimiz tek zaten. Bence şurada sniper'la iki mermiyle fazla para harcamadan başlayalım. Herhalde yeterli gelir diye düşünüyorum. Evet, ilk görevimize hoş geldiniz. Şimdi arabamız burada. Bu taraf, evet, kapalı, tahmin ettim. Şimdi bu görevi çocukken ne kadar zorlanmıştım ya. Yani o yıllarda oyun sektörü çok şey olmadığı için arkadaşlar, hani mesela az önceki ekranda random geldiği için mermi mesela seçili değil, mermiyi senin eklemen gerekiyor. Mermi eklemeyi bilmediğim için yani direkt oyuna başlıyordum. Ya elimde silah var, mermi yok. <laughs> Ulan bir türlü geçemiyordum görevi ya. Ama yine de çok zevkliydi yani. O hazzı anlatamam.
Hedefimiz şuraya gelecek. İki tane çete lideri. Ben bu sniper'ı asansörde açayım bence. Şurada açayım. Evet, bir tanesi geldi. Mavi Nilüfer lideri. Mavi Nilüfer çetesi lideri. Ha, şu şapkalı olan. Şimdi evet, mermimiz. Ha, ben iki mermi seçtim. Üç vermiş. Allah Allah. Evet. Öbürkü hedefimiz. Öbürkü derken zaten sanırım bir tek bunu vuracak. Evet, kırmızı ejderimiz geldi. Bir saniye özür dileyerek şu görev penceresi neyle açılıyor ona bakacağım. Harita M standart, görev durumu F2. Tamam. Bakalım. Kızıl Ejder arabulucusunu öldür. Ha, Mavi Nilüfer yaşamalı. Tamam. Buradan zor. Şu dayının karşısına gelince bunu avlarız herhalde. Şuradan. Kaç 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 kaç. Şimdi helikopter gelir. Korumalar ölü Kızıl Ejder üyesini buldular. Polis. Anam. Dayı beni tanımazsın değil mi? Geliyor mu, koşuyor mu lan? Ha, iyi bari. Topuk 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 topuk. Lan ayak sesi geliyor ya. Korkuyorum. Şuradan bakalım görev tamam mı? Tamam. Teyidimizi edelim de. Selamünaleyküm. Ne yaptın? Dayı öyle omuz atma vallahi tokadı yersin ha.
Ve ilk kontratımız tamamlandı. Evet, 13.000 dolar paramızı aldık. Anasını satayım, iki mermiye 1500 dolar para vermişiz beyler. Falan 11.446. Devam. Wonfu lokantasında pusu. Tebrikler. Chiudai Park'taki saldırı planlandığı gibi gerçekleşti. Mavi Nilüfer çetesi, Li Hong'un kendilerini arabulucusunu öldürmekle suçlamasından ve çeteler arasında bir savaş başlatmasından korkuyorlar. Mavi Nilüfer çetesinin Li Hong'un lokantasına özür dilemek için bir adam yollayacağını öğrendik. O adam ve korumaları öldürülürse Li Hong'dan bir karşı saldırı gibi gözükecektir. Diana Burnwood, kontrolör ajan. Evet, yeni kontratımızın bilgilerini de aldık şu an. Mavi Nilüfer görevlisini öldür. Bütün Mavi Nilüfer üyelerini öldür. Buluşma noktasına geri dön. 12.000 dolar. Mavi Nilüfer görevlisi boyu, kilosu 58 yaşında. Kısa boylu, kısa saçlı ve uzun at kuyruklu. Bu deminki dayıydı zaten. Öldürseydiniz orada tertemiz ikisini birden öldürmüş olurduk. Neyse. Evet arkadaşlar. İlk bölüm böyle bu şekilde. Tımarhaneden kaçtık. İlk kontratımızı tamamladık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Burada bölüm sonu yapıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.